FuzulTv kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok merak edilen konulardan birisi olan ikinci el otomobili alırken dikkat etmemiz gereken konuları anlatacağız. Yanımda Niş Oto'dan sevgili Mehmet var. Mehmet merhaba, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyiz bizler de, teşekkür ediyoruz. E, malum e, ikinci el piyasası her geçen gün daha bir hareketleniyor ülkemizde.
Evet.
E, izleyicilerimiz e, ikinci el otomobil tercih ederken nelere dikkat etmeli? Bunların bilgisini senden rica edeceğiz.
İzleyicilerimiz ikinci el otomobil tercih ederken önce otomobilin e, piyasada tutulan otomobiller. Yani bugün bir otomobil satarken sonuçta bir yatırım aracı olarak da gözüküyor otomobil.
Evet. Evet.
İkinci el satarken satış açısından kolay olan otomobilleri alırlarsa daha iyi olurlar. Onun dışında en önemlisi kilometre, yaş, ekspertiz, şasesinde, airbaglerinde, kazalı tavanlarında işlem olan arabaları almalarında biraz uzak dursunlar.
Evet. Sonuçta siz bölüyorum ama Niş Oto olarak burada hem ikinci el araç e, alış satışı var ama aynı zamanda servis bölümü de var ve bu serviste bu dediğin olayların hepsini aslında bir nevi görüyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, şimdi aslında çoğu işlemli arabalarda ana yerler var, şaseler, airbagler.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Aslında çok iyi bir tamir edildiğinde piyasada hani insanların bazen bütçe olarak zor durumda oldukları için hani bu hasarlı araçlar biraz daha uygun fiyatlı diğer temizlerine göre.
Doğru. Doğru.
Aslında onarımı doğru bir şekilde yapıldıysa, airbagleri tamir edilmeyip de mesela yeniden sıfırı konulduysa veya şaselerin herhangi bir işlem olduysa, onlar güzel bir şekilde onarıldıysa bunlar tercih edilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii nerede yapıldığı belli değilse, airbag konuldu mu, şaselerde herhangi bir işlem mi, hani nasıl oldu, böyle e, ne derler, e, kötü merdiven altı şekilde yapıldıysa genelde insanlar öyle araçlardan uzak durmalılar.
Evet. Merdiven altı. Evet, evet. Zaten burada da siz bildiğim kadarıyla bu dediğin işlemlerin hepsini yapıyorsunuz. Yani şase onarımını çok şaf, şeffaf ve saydam bir ortamda yapıyorsunuz ama daha önceki hani röportajlarımızdan da sizlerle konuşuyorduk. Ee, bu tip işlemler belli bir kaza riskinde, belli bir hasar durumuna göre yapılabiliyor bildiğim kadarıyla.
Evet, şase işlemleri. Onunla ilgili özel e, tertibatlarımız var.
Evet.
Sistem beş bin gibi çektirme aletlerimiz.
Hı hı.
Şimdi onlarda bilgisayar ortamında yapılan var, gözle yapılan var. Her aracın şasisinin belli bir ölçüleri var.
Evet.
Onu bilgisayar ortamında girilip veya ustanın hesaplama yöntemiyle doğru bir şekilde tüm parçaların sökülüp yapıldıysa herhangi bir problem yok.
Evet.
Olmaz.
Peki tekrar bir özet geçersek seninle. Ben diyelim ki yani ikinci el bir otomobil almak istiyorum. Ama çok fazla otomobille alakalı bilgim yok. İzlemem gereken yollar neler?
Ya öncelikle ben görüşüm ihtiyaç belirlenmeli.
Hı hı.
Çok kilometre yapıyor musunuz? Çok kilometre yapıyorsanız dizeli tercih etmelisiniz.
Evet.
Çok kilometre yapmıyorsanız benzinli tercih etmelisiniz. Manuel kullanabiliyor musunuz? Kullanamıyor musunuz?
Evet.
Ee, onun dışında e, aile, mesela iki kişilik bir aileyseniz hatchback bir araba tercih edebilirsiniz.
Hı hı.
Mesela çocuk varsa sedan bir araç tercih. Dediğim gibi önce ihtiyaçlar belirlenmeli. İhtiyaç belirlendikten sonra maddi olarak, yani bir bütçeniz vardır mutlaka.
Evet.
Bütçe belirlenip ona göre, bütçenize göre arabalar tercih edilmelidir.
Mesela güzel bir noktaya değindin. Dizel otomobiller hakikaten hani daha az yaktığı için uzun e, yol yapanların, daha fazla kilometre yapanların daha çok işine geliyor ama dizeller e, genelde biraz daha pahalı oluyor. Aynı model özelinde konuşursak dizeller ve otomatik versiyonları biraz daha pahalı oluyor.
Evet. Evet.
Hani bunları da bile, bilerek hareket etmek lazım e, değerli arkadaşlar. Öyle bir kriter de var baktığında.
Ya şöyle, bu benim şahsi benim bir görüşüm var. Mesela ben benzinli araba kullanıyorum.
Hı hı.
Yılda yedi bin kilometre yol yapıyorum.
Evet.
Evim yakın işime, yedi kilometre, yedi sekiz kilometre. Zaten e, dizel araba ısınana kadar neredeyse benzinli araba kadar yakıyor.
Yakıyor. Evet.
Bir de e, yeni dizel teknolojikler, işte partikül filtresiydi, E G R'siydi. İşte bunlar kısa mesafelerde kullanıldığı için araç da bunları e, atamadığı, yakamadığı için de aslında dizel arabalarda problem yapabiliyor.
Evet.
Yani dediğim gibi mesafeniz kısaysa, çok kilometre yapmıyorsanız mutlaka benim önerim benzinli araba tercih edilmesi.
Peki diyelim ki bir otomobile karar verdik. Hani biz bunu hadi alabiliriz diyoruz.
Evet.
Onu kontrol ettirme süreçleri nasıl oluyor?
Yani şöyle, öncelikle eğer otomobille ilgili bilginiz varsa bununla ilgili atıyorum P T T kayıtları, muayene kayıtları, kilometre kayıtları, bunu kontrol edebilirsiniz.
Hı hı.
Yani ne olur? Hani her insan arabayla ilgili mesela bilmez, zaman ayıramaz, başka işlerle uğraşır, öyle bir vakti olmaz.
Aha.
Bununla ilgili profesyonel ekspertiz merkezleri var.
Evet.
T S E onaylı, en önemlisi T S E onaylı. Onlarla ilgili e, ya ekspertize götürdüğünde, destek talebinde bulunduğunda oradaki yetkili bu konuyla ilgili kilometre olsun, e, onun dışında muayene süreçleri olsun, satış süreçleri olsun, onunla ilgili her bilgiyi araç alan kişiye aktarır.
Kişiye eğer ki işin ehli bir yerse, profesyonel bir kurumsa ama durum bu şekilde.
Evet. Evet.
Baktığın zaman onlar çünkü çok türedi, çok çoğaldı. Hakikaten işin ehli bir ekspertize götürürsen durum bu şekilde ve diyelim ki hiç zamanın yok, hiç vaktin yok.
Evet.
Bunların mobil olanları da var. Yani senin bulunduğun konumda işte o arabaya gelip bakan ekspertizler de var. Onlar da tercih edilebilir. Diyelim ki e, yüksek kilometreli bir otomobil, hani hep denir ya yüksek kilometreli bir otomobil almak sakıncalıdır. Mümkün mertebe düşük kilometre tercih edilmelidir. Onun e, başlı sebepleri neler?
Şimdi şöyle, yüksek kilometreli araçlarda genelde insanlar motor problemleri, şimdi biliyoruz artık dolar kuru, euro kuru yüksek olduğu için bazı Avrupa araçlarının da parçaları yurt dışından geldiği için neredeyse şu an geçen seneye göre veya ondan önceki seneye göre parça fiyatları iki katı, üç katı oldu.
Evet.
E insanların alım gücü belli olduğundan dolayı araç bir masraf açtığında hani bütçe olarak yorulmaktan korktukları için pek yüksek kilometreli araca girmiyorlar.
Evet, evet. Ama yüksek kilometre otomobiller de diyelim ki almak zorunda kaldık. Orada da aslında birçok kriter var hani e, satın alma sürecinde.
Evet. Mesela bize de geliyor bazen yüksek kilometreli araçlar.
Hı hı.
Mesela bir tane bir aracımız var.
E, iki bin altı model ama ilk sahibi.
Aha. Hı hı.
Sürekli bakımlarını düzenli olarak yaptırmış, kaliteli yağlar yaptırmış, bakım evrakları, faturaları hepsi elinde.
Var.
Arap temiz, kapalı garajda bakmış. Mesela biz onu hiç yani gözümüz arkada kalmadan hemen aldık o arabayı, takasla değerlendirdik.
Evet, evet. Evet. Yani bu tip bir otomobilse eğer,
Bu, evet, bu kriterlerde ise kesinlikle alınabilir.
yani geçmişi biraz belliyse, çünkü hani o kilometrede bir otomobiller çok elde değiştirmiş oluyor ama çok el değiştirmemişse bence de e, o da böyle ikinci el otomobil alırken listeye eklenebilecek kriterler arasında oluyor o tip otomobillerde.
Evet. Evet, bazen de oluyor, arabalar geliyor üç yüz elli dört yüz bin kilometrede.
Hı hı.
iki bin altı iki bin yedi model, yirmi yirmi beş tane sahip değiştirmiş.
Evet.
Türkiye'nin bütün illerini, ilçelerini dolaşmış.
Evet.
Böyle kasa olarak da yorgun duran araçları biz genelde tercih etmiyoruz.
Peki diyelim ki karar verdik, her şey tamam, notere gidiyoruz.
Evet.
Noter süreçlerinde de dikkat edilmesi gereken dolandırıcılıklar, çünkü türlü türlü duyuyoruz. Şeyler var mı?
Şimdi, şimdi noterle ilgili en önemli e, kısım araç kimin üzerine olacak, kimin üzerine ise para onun hesabına geçmeli ve o kişi aracı satışını vermelidir.
Hı hı. Evet.
E, şimdi bununla ilgili e, yasal bir süreç başlatıldı. Para gönderiliyor hesaba.
Hı hı.
Orada askıda kalıyor. Aracın satışı bittikten sonra noter sistemi onu otomatik olarak e, satıcının hesabına iletiyor.
Hı.
Bu yolları tercih edebilirler. Veya hani böyle bir vakti olmaz veya bununla ilgili bir bilgisi yoktur. Biz genelde biz kendimiz şöyle bir yol izliyoruz. Aracın eğer satışı açıksa önce şey konuşuyoruz noterle.
Evet.
Aracın satışı açık mı? Herhangi bir borcu var mı? Hacizi var mı? Satış açık derse evrak işlemleri yine devam ediyor. En son imza kısmı kalıyor.
Hı hı.
O ara alışverişi hallediyoruz. Paralar hesaba geçiyor. Alışveriş halloluyor. O şekilde imzayı atıp araba alışverişini yapabiliriz.
Eyvallah. Yani ikinci el otomobil alma süreci özetle bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu gibi videoların devamı için bu videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi, FuzulTV kanalını takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Mehmet, teşekkür ettik. Değerli bilgiler verdin.
Ben teşekkür ederim.
Ee, böyle videolarla ara sıra senle yine izleyicilerimizin karşısına çıkarız.
Her zaman yardımcı olurum.
O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.